Merhaba değerli arkadaşlar. Paragrafta konu, başlık, ana düşünce konusuyla anlatımımıza devam ediyoruz. Paragrafta konu nasıl bulunur? Şimdi bir kere her şey paragrafın konusu olabilir. Bunu aklımızdan hiçbir zaman çıkarmıyoruz. Paragrafın bir sınırı yoktur. Aşktan da bahsedebilir, diyelim bütün duygulardan bahsedebilir, bir düşünceyi savunabilir, bir olaydan bahsedebilir, bir durumdan bahsedebilir, bir varlığı tanıtabilir, bir kavramı size ifade edebilir. Bunun herhangi bir sınırı yok. Paragrafa soracaksınız orada. Ne anlatılıyor? Anahtar ifade bu. Ne anlatılıyor? Biz paragraf çözerken neye dikkat edeceğiz? Öncelikle onunla başlayalım. Şimdi paragrafı çözerken genellikle hep ben şunu görüyorum. Alıyorsunuz elinize bir kalemi. Baştan sona çizerek okuyorsunuz. Hem okuyup hem çizdiğiniz zaman sadece çizmeye odaklanırsınız. Okuduğunuzu anlamazsınız. Bu nedenle başlayıp okurken sona doğru gittikçe artık ilk tarafı unutmaya başlıyorsunuz. Çünkü sürekli alt çizerek gidiyorsunuz. Bunu nasıl önleriz? Unutmayı nasıl önleriz? Paragrafın köşesine, artık boş olan bir yerine cümle cümle anladığınızı kısaca not alın. Yani ilk bir kelime, iki kelime, her cümle cümle gidin. Birleştirin o cümlelerinizi. Konuyu zaten anlamış olursunuz. Parçada en çok tekrar eden sözcüklere dikkat edin. Diyelim 5 defa sevgi sözcüğüyle ifade edilmişse, orada verilmişse sevgi sözcüğü, muhtemelen parçanın konusu sevgi olabilir. İlk ve son cümlelere bütün paragraf sorusu için bir ayrı bir önem gösterin. Konu dediğimiz şeyin parçanın tamamı olduğunu, tamamını kapsaması gerektiğini unutmayın. Bunların haricinde bir de konu mümkün olduğu kadar oradaki parçaları da kapsasın. Yani parçalardan apayrı bir şey olmasın. Kendi düşüncenizi katmayın. Parçada önemli olan size ne anlatıldığıdır. Sizin yorumunuzu istemezler paragrafta. Paragraf bizim babamızdır, öyle düşünün. Paragraf ne derse o. Size paragraf boyunca 2 kere 2'nin 5 olduğunu da ifade edebilirler. Burada önemli olan paragrafta ne anlatıldığıdır. Peki bunu nasıl soracaklar? Ona bakalım. Parçanın konusu hangisidir diyebilir. Parçada hangisine değinilmiştir diyebilir. Parçada hangisinden yakınılmaktadır da diyebilir. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi üzerinde durulmaktadır şeklinde de bu ifadeleri görürsünüz denemelerde de sınavda da.
Buraya kadar parçada konuyla ilgili öğrendiklerimiz, bakın nasıl sormuşlar. Çıkmış soruya bakalım. 10 saniye 15 saniye vereyim. Parça öncelikle sorunun kök kısmını okuyun. Koyu renkli olanı. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi üzerinde durulmaktadır? Bu kalıbı ben az önce söyledim. Burada konuyu soruyor. Parçayı okuyalım önce. Şaşılacak bir durum karşısında şaşkınlığımızı hayret ya da hayret doğrusu sözleriyle belirttiğimiz olur. Oysa son zamanlarda kimi kişiler bu ünlemi hayret bir şey biçiminde söylüyorlar. Bu söyleyişteki anlatım bozukluğu hayret edilecek bir şey biçiminde düzeltilebilir. Parçada anlatım bozukluğu ifadesi ve düzeltilebilir ifadesi ipucu verebilir bize. Peki anlatım bozukluğu bir dil yanlışı mıdır? Evet. Düzeltilebilir sözcüğünün yerine ben farklı bir şeylerde kullanabilir miyim? Parçada eğer ki düzeltilebilir yerine değiştirilebilir, giderilebilir, bunun gibi ifadeleri de arayın. Sadece düzeltilebilir de verebilir. Bunları da arayın. Anlatım bozukluğu demez de dil yanlışıdır. Ya da dilin kullanılmasına özensizlik de diyebilir. Bu tür ifadelere alışın. Duyduğunuz sözcükleri, okuduğunuz sözcükleri, benzeri anlama gelecek sözcükleri seçmeye çalışın. Bir nevi eş anlamlı sözcükler gibi düşünün. Hangisi üzerinde durulmaktadır demiş. Dil yanlışlığının çoğaldığı, dil yanlışlarını düzeltmenin önemi, hayret sözcüğünün yaygın olarak kullanıldığı, bir dil yanlışı ve bunun nasıl giderilebileceği, şaşılacak bir durumu anlatmak için değişik sözcükler kullanılabileceği. Soruyu okuduğunuz zaman iki seçenek arasında kaldınız değil mi? Biri Edirne, biri Denizli. Burada şunu da söyleyeyim. LGS'de de girseniz, çünkü bizim ortaya çıkış noktamız ne? Tüm sınavlar için. Buna EKPSS'de dahil, KPSS demek daha doğru. Buna dikkat edelim. Hep ağız alışkanlığı var. YGS vardı önceden. Şimdi adı TYT oldu. Yani girmiş olduğunuz sınavın hiçbir önemi yok. Sadece sorunun, Türkçe soruların mantığının hep aynı olduğunu dikkat edelim. Yani LGS'de ne farkı var? 4 seçenek var. E seçeneğine herhangi bir cevabı yanlış cevabı attığınız zaman 4 seçenek olur. Sorunun mantığı aynıdır. Yine sorulacaklar kalıplar budur. Hiç değişmez.
Parçada bir dil yanlışı olduğunu ve bunun nasıl giderilebileceği anlatılmış. Çünkü anlatım bozukluğunu bir dil yanlışı olarak söylemeniz gerekiyor. Düzeltilebilir ifadesi de giderilebilir şeklinde ifade edebilirsiniz. E neden olmaz hocam? E neden olmaz? Şimdi size bir durum karşısında farklı sözcükler kullanılabilir denmemiş ki. Yani hayret sözcüğünü kullandık ama yanlış kullanıyoruz diyor. Hayret sözcüğü yerine başka bir şeyi de kullanırız. Bak aynı anlamda farklı farklı sözcükler kullanıyoruz demiyor parçada. Buna dikkat edin. Başka bir soruya bakalım. Bunu da sorular. Bu tip soruları hep göreceksiniz. Yine yapmamız gereken ilk şey ne? Parçanın bütününde hangisinden söz edilmektedir? Yani konu nedir diyor. Bu soruyu sizin çözmenizi istiyorum. 45 saniyeniz var. Evet, bu parçanın bütününde hangisinden söz edilmektedir diyor. Roman insana gerçeklerin arkasında gizleri anlatma olanağı veriyor. İnsan günlük yaşamını sıkıntılar içinde geriye dönüp baktığında birçok şeyin zihninden silinip gittiğini görüyor. Ya da genel bir dağınıklığın içinde buluyor kendini. Yaşamın belirli bir anını yakalamakta güçlük çekiyor. Roman bu dağınıklığı derleyip toparlıyor. İnsanın kaybolmasını engelliyor. Ayrıca insanlar birbirine karşı açık olamıyorlar. Roman insanların birbirinden gizlemek gereğini duydukları gerçekleri önce yazarın kendisine sonra da okura iletebiliyor. Burada neden bahsetmiş? İnsan zihninin güçsüzlüğü. Bir kere zihin hiç geçmedi. İnsan ilişkileri sınırlıdır. İlişki kelimesi ve ona benzer bir şey hiç geçmedi bile. Yaşamın anlamının zorluğundan anlam sözcüğü geçmedi bile. Romanlarda sırların anlatıldığından. Romanda sırların anlatıldığından. Bu biraz tuzak gibi. Romanların sağladığı yararlardan.
Bakın yaşamın belirli bir anını yakalamakta güçlük çekiyor insan. Bakın insan güçlük çekiyor. Roman bu dağınıklığı derleyip toparlıyor. İnsanın kaybolmasını engelliyor. Yani insana bir yarar sağlıyor değil mi? O zaman doğru cevabımız romanların sağladığı yararlardan seçeneği olacak doğru cevabımız. Paragrafta başlık konusunu ele alalım. Ana düşünce ile başlık birbirine çelişmez. Ana düşünce neyden bahsediyorsa paragrafta başlıkta ondan bahsediyor. Hepsini kapsar. Konunun bir sınırını çizer. Konuyu sınıflandırır. Neyden bahsettiğini açık ortaya koyar. Başlık bir paragrafın tamamını ifade eder. Tabi bunu yaparken 30 satır başlık olmaz. Kısa olacak, öz olacak, ilginç bir şey olacak. Aynı zamanda da sana parçayla ilgili ipucu verdiği için de sen başlıktan okumaya başlıktan başlamıyor musun? Başlığı okuduğun zaman parçayı da okuduğun vakit daha hızlı kavramanı sağlar. Bakın bunu nasıl sordular? En uygun başlık nasıl olabilir dediler. Hemen okuyalım. Sanatın amacı kişinin düşüncesini, duyarlılığını geliştirmek, ona dünyaya ve insanlara insanca bakma, sezme, kavrama gücü kazandırmaktır. Sanatın amacıymış. Bakalım. Sanat ürünlerine ilgi duymayan, hayali işlemeyen, insanların acılarına, dertlerine ortak olmayan bir bilim adamı, bir yargıç, bir yönetici düşünelim. Ne yarar olur bunların toplumlarına, insanlığa? İnsanın sevgisiyle yoğrulmadığı toplumlarda bütün yönleriyle ilkellik egemen olmaz mı? En uygun başlıktan bahsediyorum. Şimdi sanat sözcüğüyle ilgili bir şey olduğu apaçık ortada. Ve insanlarla ilgili ilişkisi var. İnsanların yönlendirmesiyle ilgisi var. En genelini düşünün. Düş gücünden hiç bahsettim burada. Yaratıcılık dedi mi? Sanatın gelişiminden bahsetti mi? Ya da sanat şöyle doğmuştur, böyle doğmuştur dedi mi? Hayır. Açık ve net, kolay bir soru olmuş. Sanat ve insan. Hem sanattan hem insandan bahsediyor. Paragrafta ana düşünceye gelelim. Paragrafta ana düşünce yazarın ya da paragrafın size yani okuyucuya vermek istediği mesaj. Yazıyı yazma amacı. Yazıyı yazma amacı. Ana düşünce de paragrafın aynı zamanda ne olacak? Bütününü kapsayacak. Parçanın bütününü düşüneceksiniz. Ha, nasıl verirler? İlk cümlede verir. Son cümlede de verebilir. Parçayı tamamen okuyup yorum yapmanızı da isteyebilirler.
Bu kalıpları sürekli kullandılar. Peki nasıl sordular? Nasıl sorarlar? Bu parçada anlatılmak isteneni içeren en genel yargı numaralanmış cümlelerden hangisidir? Bakın, 1'den 4'e kadar veya 1'den 5'e kadar numaralanmış cümleler verirler. Ana fikri hangisinde verilmiştir der. Orada cümlenin, paragrafın tamamını okuyup cümleyi en genel halini bulacaksın. Bunu yapmazsa nasıl yapar? Bu parçadan aşağıdaki sonuçlar hangisi çıkarılabilir der. Bu yoruma dayalı olan kısmı. Bu parçanın tamamen atıyorum sevgiyle ilgili hangisi söylenebilir? Parça sevgiden bahsediyor, hangisi söylenebilir der. Parçada anlatılmak istenen aşağıdakiler hangisidir der. Bunlar karşınıza en çok gelebilecek soru kalıpları. Numaralanmış kısma dikkat edin. Numaralanmış kısmı önceden 1, A seçeneğinde 1, B'de 2 şeklinde sıralı gidiyordu. Son zamanlarda tersten sıralanmaya başladı. Yani 5 A şıkkına kondu. İşte 4 numara B şıkkına kondu. Yani 5, 4, 3, 2, 1 şeklinde gidiyor. İşi iyice değiştirip bunları karışık da yapabilirler. Örneğin 5'ten geriye ya da 1'den ileriye doğru sarmaz da. Diyelim A seçeneğine 3 numarayı koyar, B'ye 5'i koyar, C'ye 1'i koyar. Yani karmaşık gidebilir. Bunlara dikkat edin. Soruyu seçeneklerine burada dikkat etmeniz gereken bir unsur da seçenek. Çünkü dikkat ölçüyorlar. Dikkatinizi buraya dikkatli dinlemenizi istiyorum. Türkçe sorular artık dikkat ölçüyor. Çok böyle öğrencimiz seçenekleri yanlış okuduğu için bildiği soruyu kaçırdı. Bunlara dikkat edin. Nasıl sordular? Bakın. Sorunun kökünü okuyorum. Bu parçadan hangisine varılabilir? Yani ana fikri nedir? Parça sana neyden bahsediyor? Onu soruyor. İlk hikayemle 400 hikayeci arasından birinci seçilmek bana büyük bir mutluluk, büyük bir sorumluluk yüklemişti. Artık hep daha mükemmelini yazmak zorunluluğu duyuyordum. Bu da benim ürün vermemi güçleştiriyordu. Hikayelerimi çok beğenen bir arkadaşım bir gün bana çok seyrek yazdığım için sitem etti. Beni yeni ürünler yayımlamadığım için adeta sıkıştırdı. Sen yaz, ne olursa olsun yaz, eskiyi düşünme. Ne yaptık ki bozulmasından korkuyoruz dedi. Çok hoşuma gittiği için bu sözü kitabımın başına koydum. Bunu söyleyen bir vatandaşın hangisini savunabilir? Bunu söyleyen kişi neyi savunuyordur? Yarışmalar yazarların tutumunu olumsuz yönde etkiler diyor.
Yani bir kere yarışmaya katılmış, öyle başlamış. Ama tutumla ilgili bir şey söylemedi. A'yı eleyin. Her yazarın ulaşabileceği belli bir başarı düzeyi vardır. Yani başarı sözcüğü hiç geçmedi ki. Yazarın başarısı içinde bulunduğu ortama bağlıdır. Ortamla alakası bile yok. Kendisini aşmak, kusursuzu aramak isteği sanatçının verimini azaltır. Bakın şurada diyor ki, çok seyrek yazdığım için bana sitem etti diyor. Yani az yazıyorsun demiş. Kendini aşamıyorsun, kusursuzu aradığın için az yazıyorsun. Yani verimin azalmış demek istemiş. Cevabımız Denizli. E'ye yine bakalım. Kendini hep başkalarıyla karşılaştıran yazar umutsuzluğa düşer. Umutsuzlukla alakası yok bunun. Burada siz ne kadar kusursuzu ararsanız o kadar veriminiz azalır. Ürün verme sayısı bakımından veriminiz. Burada önemli olan şey. Yine çıkmış soru. Her çıkmış soru bana göre yine çıkabilecek bir sorudur. Bu soru önemli, kıymetli bir soru. Bakın. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada belirtilen görüşle uyumludur? Şunu söylüyor. Parçadaki ifadeleri kullanan bir kişi seçeneklerden hangisini söyleyebilir? Bunu soruyor size. Kimi yazarlar kendi yaratma yöntemlerini açıklarken gerçeğe bir yönüyle bağlı kaldıklarını, gerçeği etkisizce yansıtmayı yazarlığın temel ilkesi saydıklarını söylerler. Düşsellikten kaçındıklarını söz arasında özellikle belirtmeye özen gösterirler. Yazdıklarıyla yaşananlar arasındaki ilişkiyi vurgulamaya çabalarlar. Dahası bir romancıdan, öykücüden çok bir tarihçi, toplum bilimci, ruh bilimci gibi davrandıklarını söyleyenler bile vardır. Şimdi parçayı okuduk. Bakalım hangisi görüşle uyumludur? Bir sanat yapıtında yansıtılan gerçek, gerçeğin kendisi değil, törpülenmiş, cilalanmış görünümüdür demiş. Bununla ilgili en ufak bir yorum dahi yapamam. Çünkü hiç öyle bir ifade kullanmadı bile. Bir yapıtta yansıtılan gerçekleri yaşamla özdeşleştirmeye kalkışmak, çalışmak doğru bir tutum değildir.
Yani gerçek yaşamla ona özdeş yapın böyle bir şey söylemedi. Yaşamdan alınan ögeler yazarın yüreğinde ve kafasında yeniden biçimlendirilmezse yazınsal yapıta dönüşemez. Yani yazarı değişim biçimlendirilmesi onun öyle bir şey söylemedi yani. Romanda ele alınan ögeler yazarın kafasında değişsin, biçimlendirilsin diye bir şey söylemedi. Düş gücüyle oluşturulmamış bir yapıt gerçek anlamda yazınsal yapıt sayılamaz. Yani düş gücü dedi mi ki hiç? Bir düşsellikten kaçındığını falan demiş ama yani yazınsal yapıt bu sayılmaz gibi bir sert bir ifade yok. Yapıtların içerik yönünden yaşama sıkı sıkıya bağlı olması gerekir diyor. Parçada kişinin derdini gerçeği eksiksizce yansıtmayı yazarlığın ilkesi saydıklarını söylerler diyor. Bu kimi yazarlar? O zaman kimi yazarlar bunu söylüyorsa yapıtların içerik yönünden yaşama sıkı sıkıya bağlı olması gerektiğini de söyler. O yüzden cevabımız burada ne olacak? Edirne olacak. Paragrafta konu, başlık, ana düşünce kısmını tamamladık. Bir sonraki ders videomuzda paragrafta yardımcı düşünce konusuyla devam edeceğiz.